Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yine yeniden söz verdiğimiz gibi buradayız. Neredeyiz? Northridge haritası seksen K solo moddayız agalarım. Solo modda yargı dağıtacağız. A U G var elimizde. C S G O'daki gibi A U G, yani direkt aldığımız gibi A U G. Hani peşin parayla, silahçıdan aldığım parayla olan A U G. Ben onu C S G O A U G diyorum. C S G O'daki A U G geliyor aklıma. Neyse, videomuza başlamadan önce her zamanki gibi sizden küçük isteklerim var arkadaşlar. Şu an videomuza like atmayı, hype puanını atmayı ve videomuzu izleyip de hala kanalımıza abone olmadıysanız bir abone olup bize destek olmanızı istiyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Umarım maçlar güzel geçer agalarım. Artık böyle beş altı tane maçı birleştirip koyuyorum canlar. Boş yerleri kesiyorum. Hepimiz çoğumuz alıştık artık, demeyin abi maçı otuz dakika otuz dakikalık tek maç olsun demeyin agalar. Daha zevkli oluyor böyle aslında. Böyle boş yerleri geçtiğin zaman. Türkiye'nin en güvenilir sitesinden indirimli Arena Breakout bono almak ister misiniz? Evet, bu mümkün dostlar. Piyasanın çok altında ve birçok ünlü fenomenin sponsoru olan Oyuneks bize indirimli oyun çipini sağlıyor. Sadece Arena Breakout değil, bütün oyunlar, oyun içinde kullanılan bütün ürünlerini bu siteden indirimli ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Sponsorum olan Oyuneks'ten indirimli şekilde kurşun geçirmez kasa bileti, savaş bileti ve bono almak için açıklamaya bırakacağım referans linkimle beraber kayıt olup çekilişler ve indirimlerden faydalanabilir, güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Hızlıca şuradan drop'a gidelim bence ya. Zaten boş attı. Çöp atacak maçlar. Ver drop'takini çözelim de. Orada da iki üç adam vursak. Bizden kralı yok. Ya genelde bu karlı modu tercih ediyorum. Çünkü fırtınalıda termal girmediğim için burayı tercih ediyorum. Termal girdiğimde de ya hileye denk geliyoruz ya da kıyıcılara denk geliyoruz. Ama bunda öyle değil. Bunda yine termal olsa bile bir şekilde vurup termali alabilirsin. Belki bugün biz de vuracağız. Bilemeyiz. Şöyle orada bir şey mi gördüm lan? Bot mu gerçek mi onu? Bot gibi ama ya çok sabit duruyor. Dediğim gibi yani oynuyorsanız bunda bunu oynayın. Karsız oynayın, tamam mı canlar? Şey yapın. Hani bugün videomuzda da olur büyük ihtimal. Çünkü ben yakın doğduğum zaman motele oynuyorum. Moteli lootluyorum. Orada adam varsa adamı vuruyorum. Para kasmak istiyorum mesela ben. Moteli lootlayabilirim. Bütün anahtarları da var zaten. Zaten oradan garanti kırmızı alıyorsun. Bugün onu deneyeceğiz bakayım. Burada bir çatışma sesi vardı. Bunlar bana sıkmıyordu. Drop aşağıya düşecek. Millet yerini aldı orada ya. Biz bence var ya şu içeri girelim arkadaşlar. Kalalım burayı, yoksa biz burada ölürüz bu botlar yüzünden. Botlar hep bana sıkıyor. Etrafa ayık olmamız lazım. Öldür! Öldür am! Gel vurun kafama kafama vurun ya. Hala sıkıyorlar ya. Neyse kendimizi şu içeri atalım. Elbet bu tarafa oynayan olacaktır. Drop çok yakın. Neredesin koçum?
Hadi gel bu tarafa. Burada mısın? Çok ince görüyorum seni. Az daha göster kanka. Boşa sıkmayayım. Ah! Benden kaçaman kurtulaman. Yat aşağı baba. Yat aşağı. Yanlış yaptın kanka. Ben, ben eşek miyim sanki? Orada ben duramıyor muydum? Ben de durabilirdim ama orada elli tane bot var ama. Birini kessen öbürü sana ateş ediyor. Öbürünü kessen öbürü sana ateş ediyor. Gerek var mı? En güzel safe oynanır. Bak solo modda böyle binadan oynuyorsun aga. Şimdi biz tabi birazdan çıkarız orada. Bak görüyorsunuz değil mi? Bundan bahsediyorum işte. Drop düşmüştür. Drop'u basmışlardır. Drop'u basanlara basmamız lazım. Biz hatta açımızı falan değiştirelim buradan ya. Burada çok silah sesi geldi. Herkes buraya full fokustur ama. Şu çocuğa falan bir bakmam lazım ya benim. Şuradan drop'a falan bakalım. Çakallar. Bak kapıda. Bastınız mı lan drop'u? Açılmamış drop. Altında biri var. Gördüm seni, duydum seni. Biri ölmüş burada. Şu bombayı bir tut bakayım. Ya ses yapıyorum ama burada ölmezsem iyidir ha. Duydum seni kanka. Tut şunu da. Gel yürüm vuracağım seni. Lan nereye kayboldu bu lavuk? Oha. Oğlum sen oradan oraya ne ara geçti? Ölü bu taraftaydı, buraya nasıl geçti bu hızlı hızlı? Ayak izi de çıkmadı. Biz buradan direkt yer değiştirek baba. Yoksa sıkıntıya gireceğiz burada. Hiç gerek yok. Termali yok zaten. Termali çıkartmış. Termal girmiş ama termali çıkartmış. Sniper var bu çocuğun da. Yedek silah ne ki acaba ya? Şu drop'a bir bakalım. Dokunalım bir tane şöyle. Anana drop'u ne ara çözdünüz oğlum ya? Aman biz drop'a gitsek var ya elli tane mermi yemiştik ya. Adamlar rahat rahat drop'u çözmüş. Vay vay. Vallahi bak ben elli tane mermi yemiştim şu an bak. Şu an bile mermi yiyebilirim. Adamlar drop'u çözmüş ya. Harbiden çözmüşler. Ama ya o iki karelik bir şeyse lan.
Risk edecek mi ya? Aa, ayak sesi duydum. Geldim sana Pikachu. Düştün mü? Lan nasıl düşmüyor? Ama bu bombalara düşersin. Geliyor kanka. Geliyor. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Şimdi. Şimdi hallay. Sesi çıkmıyor. Şunu da tutu atalım da. Biz yine direkt almayacağız. Etrafından dolanalım beyler. Şöyle genişten o tepeye çıkalım. Tepeden mi bakalım? Orada da yoksa sağlı sağlı yine tepeden. Hem etrafı gezmiş oluruz abi. Sakin sakin. Risk etmemiş oluruz. Ya hak. Bismillah, güzel güzel. Sağlam loot var bunun. Ha. Çinli bak, çantası yok. Şunları alalım. M K'sı. Bir tek M K iyi. Bir de dürbünleri mürbünleri alacağım işte. Onun haricinde pek bir işimize yaramıyor. Güzel ya. Bir kırmızı bulaydık şu maçta iyiydi de. Moteli falan gezsem mi acaba? Bilemedim ki. Ya bu modda da attığı zaman atıyor, atmadım mı atmıyor. Bismillah. A iki on iki burada o neydi? Botmuş tamam. Kanka bana bugün çöp denk geldi ya. Vallahi çöp denk geldi hep. Sen de gel. Tahmin et kaç K abi? Tahmin alayım. Yeter baba. İkinci maçtan hepinize selamlar canlar. Umarım bu maç güzel böyle kırmızı mırmızı bir şeyler buluruz. Bol da kill alırız. Fırtınalı moda denk geldi. Normalde karlı seçtim ama fırtınalı denk geldi. Çözemedim ya. Üstte biri var. Duydum seni Pikachu. Ya oğlum üstte adam var. Geliyorsunuz bana bak. Çok ayıp ama botlar. Yemin ediyorum çok ayıp ya. Üstte bot adamlar var. Botlar bizi oynuyor. Şaka gibi ya. Nerede bu Kamil? Soldan pikte lan. Pikte oğlum. Atarsın o piki kanka. Ay, biliyordum abi. Bu ne oğlum? İki kişi mi bunlar? Kalkanlı ha. Sıkıntı. Onu üstüme çekmem lazım.
Seni vuracağım. O kalkan da kurtaramayacak seni. Bunlar iki kişi mi oğlum burada? Solda duydum sesi ben. İlla diyor ki poker gel rush'ta beni bir tokatla. E, bak bot yine benim peşime düştü, gördünüz mü? Gördünüz mü? Yemin ediyorum botlar beni sevmiyor ya. Hasar al da hasar al diyoruz, biz hasar alıyoruz. Kanka kit mit dönersen oynarım sana. Bomba biraz kötü oldu. Kötü gitti o bomba. Ama bu güzel gidecek. Çok güzel. Hasar aldım buna. Dön kit. Dön kit. Geleceğim. Kit dön geleyim kardeşime. Kit dön geleyim kardeşime. Sakiniz. Şimdi. Kankam goodbye. Seni demedim mi ama ben. Kalkanlı da kurtarmaz kardeş. Ama burada bir kişi daha var sanırım ya. Aynen. Tahmin ettiğim gibi bak. Aynen kanka. Aynen. Ay mermim bitti, ananı avradı. Kankam geliyor. Sen rahat ol. Rahat ol. Hızımı açmışım ben, power'ı. De kendine bomba attı eşek. Sen de yat aşağı baba. Ben sizi bir lootlayayım da. Ben sizi bir lootlayayım da abi. Şu kapıyı bir kapatalım da baba. Beni bir rahat bırakın bak. Geldim mi ikişer ikişer. Solo mod geldim mi ikişer ikişer geliyorlar ha. Çakala vallahi. Şu kuponun masadan hiç. Bu kasa dolu bu arada. Bak. Heh, bir sen eksiktin. Bir sen eksiktin. Bir tane beyefendimiz sürünüyordu. Bir de sen eksiksin ha. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Hoş geldin. Hoş geldin aramıza kanka. Ben kasaya bastığım gibi bana oynayacaksın değil mi? Çakal. Bak onu vurmuyor. O sürünen lavuk onu vurmuyor. Sürünen lavuk onu vurmuyor. Orada geziyor. Teaming mi yapıyorsunuz oğlum ya? Ben çözemedim bu oyunu vallahi. Solo arkadaşlar bak, solo her bir sıkıntı. Bak motele girdim, dedim ki ulan moteli tutarım hani rahat rahat. Moteli lootlar çıkarım, bir tane kırmızımı alırım. Motelde şu an dördüncü oyuncu. Dört oyuncu oldu. İki tane vurduk. Belki benden önce çatıştılar bir de. O var. Kasalara bakamıyorum. Kasaya bassam lavuk oynayacak. Orada biri pusuyor bu arada. Vurduğum lavuğun yerinde biri pusuyor. Sürünme sesini duymuşsunuzdur zaten siz de.
Semi Allahu lemide. Allahu Ekber. Aynen Vigaritimi amanım. Sanki ben Vigaritmiyim. Orada iki kişi pusuyorsunuz. Birbirinizi vurmuyorsunuz, beni vuracaksınız değil mi? Buranın enayisi benim ha. Flash belleğine sokayım ya. Anahtar at da var dokuz kalk. Seni açarız lan aslında. Çöp. Bak şimdi sana basıyoruz kanka. Masanın üstüne çıkıyoruz. Allah belanı versin. Çek o bombayı, rushlayayım. Geldim kanka. Enayi. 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 Bu gelen kim amına koyayım? Oğlum bu çocuk aşağı mı indi yoksa? Bu kim? O sağdaki çocuk ölü herhalde ya. Oğlum bu Hamza'ya benziyor lan. Lan Hamza! Tahmin etmiştim çakal ya. Ya başım bela. Lan oğlum senin ne işin var ya? Nereden geldi bu Allah bilir ya. Ya o sürünen de gidecek Hamza'yı vuracak bak. Hamza lüt yaparken ölmezse şerefsizim ya. Hamza da ölecek ki aşağıdan gelmiş bu Hamza. Hamza o değil. Bak o çocuk nerede pusuyor bilmiyorum ama Hamza'yı vuracak ya. Bir canla kurtulmuş. Canım bombadan hasar almasam orada ölürmüş ha. Bak şimdi bir gireceğiz baba. Hamza benden önce çıkmış. Bak. Bak. Bak Hamza Bey'imiz mesaj atmış bile bize. Ben biliyorum baba.